Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda doktor bir konuğumuz var. Kendisi hem mesleği hakkında hem sağlık sektörü hakkında konuşacağız. Doktor Sena Toprak, acil tıp hekimi kendisi. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhabalar Sertan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi mesleğiniz ve sektörünüz hakkında konuşacağız. Ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Tabii, eee, şöyle iki yıldır mesleğin hani aktif olarak içerisindeyim. dokuz ay kadar zorunlu hizmette çalıştım, eee, Kars'ta. Şu anda acil tıp hekimi olarak uzmanlık eğitimi alıyorum. Eee, bir yaklaşık olarak dört yıl uzmanlık eğitimi sonrası uzman hekim olarak çalışıyoruz. Yani bir iki yıl kadar çalışma geçmişim var. Çok çeşitli sayıda hani, eee, hasta görme imkanım oldu.
Hı hı.
Ve bu açıdan tabii ki şanslıyım. <chuckles> Öyle söyleyebilirim, evet.
Değil mi? Evet, özellikle İstanbul'da e, kalabalık nüfus değil mi? Daha fazla şansınız oluyor.
Evet, ya kesinlikle İstanbul'un yoğunluğu çok daha farklı zaten. Çok hani.
Peki, e, şimdi hekim olmanız, ailenizde herhangi bir doktor büyüğünüz var mıydı? Neden bu mesleği seçtiniz?
Annem sağlıkçı aslında, hemşire. Eee, onun etkisi oldu. Küçüklükten beri hastane ortamını görme imkanım oldu. E, çalışma şartlarını biliyorum. Tabii ki zor bir çalışma şartı var. Ama mesleki tatminlik duygusu, hani diyoruz ya biz, e, yani yüksek bir, e, tabii ki iş, hani hekimlik, mesleki tatminlik açısından.
Hı hı.
Ve ben hep istiyordum doktor olmayı. E, o açıdan yani bir kere bile hani şeyim olmadı. Keşke seçmeseydim ya da işte olmasaydım gibi bir düşüncem aynen olmadı.
Demediniz. Peki zor dediniz ama nedir bu mesleğin zorlukları?
Mesleğin zorluğu çalışma şartları açısından, e, acil tıp hekimi olarak en azından şöyle zorlukları var. E, uykusuz kalıyoruz genelde. Çünkü, e, hani acil, her an acil bir durum olma olasılığını göz önünde bulundurarak, e, ayakta durmamız gerekiyor, öyle söyleyeyim Sertan Bey, aynen.
Değil mi?
E, tek zorluğu hani bu diyemeyiz. Birçok zorluğu var. Diğer branşlara göre belki, ımm, bir tık daha güncel kalmamız gerekiyor. Çünkü genelde hani ilk hastaların bize geldiğinde tanısını, tedavisini hani biz gerçekleştiriyoruz acil tıp hekimi olarak. E, sürekli güncel kalmak, e, gü-, hani takip etmek gelişmeleri, uykusuz kalmak, bunlar biraz zorluyor. Hem sosyal hayatı hem iş hayatını birlikte götürme konusunda gerçekten zorlayıcı oluyor.
Değil mi? Çok uzun nöbet saatleriniz oluyor değil mi? Özellikle acil serviste.
Evet, biraz uzun nöbet saatlerimiz oluyor ama, e, hani alışıyorsunuz bir süre sonra, öyle söyleyebilirim.
<laughs> Değil mi?
<chuckles> Kaldırıyorsunuz, evet.
Peki o alıştığınız, sizi mesleği sevdiren keyifli yanları neler?
Mesleği sevdiren keyifli yanları, yani acil bir durum anında müdahale edebildiğinizde gerçekten vaktinde ki zaten, e, dediğim bir önceki bahsettiğim gibi ilk hasta bize geldiğinde hani ilk tanısını, tedavisini zaten biz gerçekleştirip gerekli, e, branşlara yönlendirmesini yapıyoruz. Yani orada yakaladığınızda, e, Hani, o acil durumu, hastanın o hayatını, hani, kurtarma aşamasına girdiğinizde, eee, tatminlik duygusu, o, ımm, yani evet, paha biçilmez, anla anlatılmaz, hani, öyle söyleyeyim.
Paha biçilmez bir şeydir diye düşünüyorum.
Gerçekten, eee, mesleği sevdiren, eee, kısımları bunlar oluyor, bu duygular oluyor.
Peki acil tıp hekimi nerelerde görev yapabilir?
Yani acil tıp hekimi aslında sadece iş olarak da değil, eee, biz, hani, sürekli mesela bunların eğitimlerini de veriyoruz. E, müdahale açısından dışarıda, yani insanlar ilk yardım konusunda bilinçsiz olabiliyorlar. Eee, ilk müdahale konusunda bu tarz durumlarda da, hani, eee, etkili olabiliyoruz gerçekten.
Hı hı.
Imm, onun dışında, eee, hani, genel olarak baktığınızda yani nerelerde çalışabilir şeklinde mi yoksa
Hı hı. Mesela ambulanstakiler de acil tıp hekimi midir? Ambulanstaki sağlıkçı e, çalışanlar.
Yani şöyle, aslında onlar çok farklı branşlarda. Eee, acil tıp uzmanlığı bir tık daha farklı oluyor. Acilde çalışan arkadaşlarımız oluyor, doktor arkadaşlarımız.
Hı hı.
Eee, onların branşları bir tık daha farklı oluyor. Pratisyen hekim dediğimiz, hani fakülteden yeni mezun olduktan sonra aldığımız branş, öyle söyleyeyim. Eee, uzmanlıkta bir tık daha farklı oluyor. Daha hani işin ayrıntılı, tabii ki, eee, akademik olarak da ayrıntılarını görme imkânınız oluyor. Girişimsel olarak ayrıntılarını görme imkânınız oluyor. Ambulansta çalışan mesela her zaman ambulansta ciddi hastaya eşlik, eee, eden doktor arkadaşlarımız oluyor. Onun dışında, eee, doktorların olmadığı ambulanslar da oluyor. Hani, eee, paramedik arkadaşların, A T T, acil tıp teknikeri arkadaşların çalıştığı. Yani bu biraz aslında ayrıntılı <chuckles> bir konuya giriyor.
Değil mi?
Evet, yani sağlık, eee, ma-, karışık yani bir konu bu konuda.
Evet.
Evet.
Peki sizin ileriye dönük hedefleriniz arasında neler var?
Yani benim ileriye dönük hedeflerim arasında tabii ki akademik olarak kendimi geliştirmek istiyorum açıkçası. Eee, bunu da uzmanlık eğitimini aldıktan sonra mesela yurt dışı kongreleri açısından, eee, çeşitli bilimsel yayınlar açısından, eee, ken-, kendime katmak istediğim şeyler var, bilgiler var, öyle söyleyebilirim. Imm, yani bu konuda ilerlemek istiyorum. Özellikle, eee, Türkiye'deki hani sağlık, eee, sistemine yardımcı olabileceğim bir şeyler, katabileceğim bir şeyler varsa onları gerçekleştirmek istiyorum.
Zor gözüküyor ama birazcık galiba, değil mi?
Zor gözüküyor ama bunu bence, eee, yani el ele verirsek biraz başarabiliriz gözüyle bakıyorum ben. Umarım bu arada, eee, yapabiliriz. Yani hedeflerim bu yönde, beni motive eden şeyler bu yönde. Eee, umutlu olmak, öyle söyleyeyim.
Artık biraz yaşayarak göreceğiz gibi.
Değil mi?
Evet.
Peki güçlü yanlarım derken şimdi e, gerçekten hem zor bir işiniz var hem de bence e, fakülte akademik olarak da zor zamanlar geçirmişsinizdir, zorlu zamanlar.
Evet.
Neydi mesela sizi ayakta tutan bu zorlu zamanlarda?
Yani biraz ileriyi düşünmek beni ayakta tuttu. Eee, fakülte şöyle altı sene bir eğitimden geçiyorsunuz Sertan Bey. Daha sonra bir, eee, zorunlu hizmet süreci oluyor. Eee, uzmanlık eğitimi süreci, tekrar bir zorunlu hizmet süreci oluyor. Yani dediğim gibi güncel kalmak çok önemli, işte çeşitli bilimsel yayınları takip etmek çok önemli. Yani aslında bizim hayatımız boyunca çalışmamız gereken bir süreçten bahsediyoruz. Eee, zorlayıcı süreç, yani bunlar zorlayıcı etmenler olarak görünse de hani, ımm, sürekli kendime kattığım şeyleri düşündüğüm zaman beni motive ediyor. Eee, hem bilgi olarak hem, eee, bunun yanında sosyal hayatımla ilgili, yani hobilerimle alakalı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani he-, hepimiz yapmaya çalışıyoruz. Yani, eee, bakıyorsunuz, eee, onlar da hani bir etken, bir faktör oluyor. Yani işimle birlikte yürütebildiğimi görüyorum. Eee, bunlar da tabii ki, eee, motive edici şeyler oluyor. E, mesleğimin bana kattığı zaten, eee, çok büyük bir bilgi birikimi var. E, ileride bana hani akademik olarak getireceğini düşündüğüm bilgi birikimleri var. Bunlar benim için motive edici oluyor açıkçası.
Yani yeni kaynakları takip etmek de çok iyi bir yabancı dil e, gerektirir sanırım, değil mi?
Gerekiyor, gerektiriyor. <chuckles> Evet. Sadece dediğim gibi hani yerel olarak değil de biraz uluslararası, yani bir sürü, e, yabancı kaynağı takip etmek gerekiyor. E, çünkü kılavuzlar dediğimiz şeyler var. Hani, e, bizim, e, bu tanıda nasıl hareket etmeliyiz diye şey yaptığımız, takip ettiğimiz. O yüzden, e, biraz yabancı dil önemli hale geliyor meslekte, evet.
Değil mi? Peki şimdi benim hep sormak istediğim bir soru vardır acil tıp hekimlerine. En kötü gününüz nasıl geçti çalışırken?
Acaba ne? En kötü günüm yirmi dört saat uyumadığım, <chuckles> hiç uyku uyumadan, eee, bir nöbetim, daha doğrusu birkaç nöbetim oldu o şekilde.
Nasıl ayakta kalıyorsunuz hiç uyumadan acil serviste?
Aslında dayanamadığımız zamanlar oluyor. <chuckles> Şöyle bazen gözlerimizin kapandığı, tabii ki içimizin geçtiği zamanlar oluyor. Eee, ama bol kahve büyük bir aynen yardımcı.
Değil mi?
Zaten artık, eee, çalışmadığınız zamanda bile hani arıyorum yani. Bugün diyorum kahve içmedim ya da daha az hani kahve içtim. Hemen çalışma rutinimdeki kahve sayısına ulaşmak için gün içinde bayağı çaba sarf ediyorum. Bir de yani birbirimize yardımcı hani oluyoruz, eee, çalışma arkadaşlarımla tabii ki.
Hı hı.
Çok yorulduysak eğer, eee, o anda hani, eee, çok yardımcı olamayacak durumdaysak, eee, arkadaşlarımızla mesela bir beş on dakika hani bir hava alalım. Yani sen hava al, ben hani idare edeyim seni gibi yardımlaşmalarımız oluyor. Yani aslında meslekteki en önemli şey bu zaten. Sağlık çalışanları arasında, e, hep birlikte yardımlaşarak çalışma konusu. Ama dediğim gibi çok yorucu bir süreç. yirmi dört saat hiç uyumadan yoğun bir şekilde çalışmak.
Orada da biraz şu konu motive ediyor. Hani yirmi dört saat geçtikten sonra acil tıp, eee, hekimliği yaparken, nöbet sonrası bittiğinde, yani nöbetiniz en azından hani kendinize ayıracak bir gününüz, iki gününüz. Yani en azından kısa bir sürede dinlenmek için vaktiniz oluyor. Eee, onun olması biraz motive ediyor.
Evet.
Uykusuz dayanmaya <chuckles> diyebilirim.
Evet, aslında işte sağlıkta şiddet de çok konuşuluyor Türkiye'de.
Evet. Evet.
Şimdi acil tıp hekimlerinin bence en çok bu konudan müzdarip oldukları kişiler olduğunu düşünüyorum bölüm.
Kesinlikle.
Çünkü ilk defa orada hastayla, hasta yakınıyla siz karşılaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben tabii çoğu kişi sizin neler yaşadığınızı bilmiyor orada. Yani biraz önce sordum, geçiştirdiniz <laughs> aslında o soruyu ama.
Geçiştirdim.
<laughs> Yani bir anda bir yaralama durumu olabilir, bir anda acil bir müdahale etme.
<laughs> Kaçırdım. Evet.
Yani sürekli kriz üstüne kriz yaşıyorsunuz bir mesaide diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ama tabii insanlar bu tarafını çok bilmiyorlar işin. Ee, sizden şöyle e, genel anlamda acilde çalışan ya da orada sağlık personellerine insanların nasıl anlayışla karşılaşmasını, nasıl yaklaşmasını tavsiye edersiniz?
Yani şöyle, eee, dediğiniz gibi insanlar işin bu yüzünü çok bilmiyorlar. Yani orada mesela sizin yirmi dört saat uykusuz kaldığınızı anlayan da hani oluyor, anlamayan da oluyor. Eee, yani öncelikle biraz empatiyle yaklaşmalarını ben, eee, isterdim ya da tavsiye ediyorum. Eee, çünkü gerçekten çok zor. yirmi dört saat uykusuz kaldığınız başka bir meslek grubu yok. Eee, bu kadar, eee, aktif olarak çalıştığınız başka bir meslek grubu yok. İnsanın hayatının yani ellerinizde olduğu hani başka bir meslek grubu yok. Yani bu konuda biraz empatiyle yaklaşmalarını isterdim. Eee, çünkü bizim için her hasta tabii ki önemli. Yani her hasta acil. Eee, dediğiniz gibi bazı, eee, hastaların durumu daha acil olabiliyor. Ona anında müdahale etmeniz gerekebiliyor. Yani o anda da empati yapmaları gerekiyor aslında. Yani böyle bir şey benim yakınımın başına gelseydi hani ben de bunu isterdim şeklinde diye. Ya bunu bence başardığımız zaman sağlıkta şiddetin biraz daha önüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Eee, çünkü biz zaten biliyorsunuz yani bu kadar sene okuyoruz, yani çalışıyoruz. Dediğim gibi güncel kalmak gerekiyor. Eee, hayatınız yani eğitimle geçiyor. Yani hepsi, eee, has-, yani hastalara bakabilmek, hayatta tutabilmek, işte iyileştirebilmek için yani kimse, eee, yani sağlık çalışanı olarak hiç kimsenin hani ilgilenmeme ya da işte ve yani o tarz bir durumu olmuyor, öyle söyleyebilirim. Sadece yorgunluk çok büyük bir etken. Burada biraz empati gerekiyor açıkçası. Hani güler yüz <clears throat> göstermemek, hani vesaire gibi şeyler konuşuluyor biliyorsunuz.
Yani hastane orası biraz da güler yüz olmayabilsin. İçeride belki de e, yeni bir ameliyattan çıktığı bir kişinin hayatını belki kurtaramadı, değil mi?
Evet.
Yani sürekli de bir acil serviste özellikle çalışan birinin gülmesini beklemek biraz vicdansızlık gibi geliyor.
Tabii ki biz bu arada kesinlikle.
Orası bir restoran değil yani, değil mi?
Kesinlikle. Yani biz çünkü şöyle, hani, her gelen hastayla biz de, hani, empati yapıyoruz. Bizim yakınımız olabilirdi, ailemizden birisi olabilirdi. Yani bu tarz bir şey olsa üzülüyorsun, hani, bağ kuruyorsun. Yani orada, eee, bizim için de aslında büyük bir etkileyici faktör. Yani işin gerekliliklerinden biri, hani, acil durumda müdahale edebilmek için soğukkanlı olmanız gerekiyor tabii ki. O soğukkan acil tıp hekimi olarak biraz soğukkanlı olmanız gerekiyor, öyle söyleyebilirim.
Değil mi?
Ya, soğukkanlı olduğunuz müddetçe, eee, acil bir şekilde, yani müdahale edebiliyorsunuz.
Müdahale edebilirsiniz.
Aynen.
Sağlıklı düşünebilirsiniz o an, değil mi?
Kesinlikle, evet. O soğukkanlılık önemli.
Peki, e, pandemi zamanında çok konuşuldu. E, aslında benim de çok böyle konuşmayı sevdiğim, insanları da bilinçlendirmek istediğim konulardan bir tanesi. Şimdi hatırlarsanız İsveç'ten ambulansla bir e, hasta getirmiştik buraya.
Evet.
Çok alkış almıştık. Ama e, bu işle ilgili, yani bu operasyonla ilgili de konuştuğumuzda Avrupa'da yaşayan doktorlarla aslında bunun birazcık şov amaçlı olduğunu, e, yani Avrupa'da hastalara bakış açısının biraz daha farklı, Türkiye'de biraz daha farklı olduğunu. Yani mesela örnek veriyorum. Her hapşurmada hastaneye mi gitmek gerekiyor ya da küçücük bir ağrıda hastaneye mi gitmek gerekir?
Yani çok güzel bir aslında noktaya parmak bastınız, eee, Sertan Bey. Şöyle, Avrupa'daki sistem biraz daha farklı çalışma sistemi olarak. Eee, mesela dediğiniz gibi her hapşurmada, eee, hastaneye aslında başvuru Avrupa'da mümkün değil. Eee, bizde bu, ııı, tarz, eee, hastalıklar diyeyim, acil üzerinden aslında hareket ediyor. Yani, eee, ilk yine, eee, hasta bize geliyor acil tıpa. Yani böyle olunca şimdi orada acil bir hastanın, eee, müdahalesi bu sebepten dolayı gecikebiliyor. Yani gecikebiliyor derken bizim müdahale etmemiz açısından, hastanın bize ulaşması açısından gecikiyor. Eee, yani çünkü hapşırma, işte soğuk algınlığı, hani bu tarz hastalıkların aslında, eee, Avrupa'daki gibi bence takip edilmesi gerekiyor. Mesela aile hekimlikleri açısından, ilk başvuru alanı açısından o şekilde işlemesi gerekiyor. Yani acilde bu şekilde hem hasta yükü artıyor, hem dediğim gibi yoğunluktan dolayı hastanın, acil hastaların bize ulaşması gecikebiliyor. Eee, dolayısıyla ilk müdahale açısından gecikmeler olabiliyor, geç ulaştığı için.
Aslında burada biraz dijitalleşme devreye girebilir belki, yani insanlar hekimleriyle e, yirmi dört saat bir çağrı merkezinden yazışarak konuşabilir yani başım ağrıyor, ne yapabilirim?
Olabilir.
Ya bazı insanlar çünkü gerçekten e, konularımızda çok da işlenir bizim.
Evet.
Hasta yok, e, hasta yoktur. Şey pardon, hastalık yoktur, hasta vardır diye bir söz var, aklıma gelmedi birden.
Hasta vardır. <chuckles>
Çok da aslında yerindedir yani.
Evet.
Öyle durumlar için aslında bir WhatsApp hattı kurulsa belki, yani büyük bir proje belki ama E-Devlet gibi bir sistemimiz, siz bunu gündeme getirin.
Evet. Aslında güzel bir düşünce. Kesinlikle.
<laughs>
Ben bunun üzerine biraz <laughs> düşüneyim. Yani ol olabilir, yapılabilir bir aslında sistem ama, eee, şu anda yani bizim zaten hani Avrupa seviyesinde bir, eee, sağlık standardına erişmemiz, eee, için tabii ki, eee, ilerlememiz gereken çok konu var diye düşünüyorum.
Mutlaka, mutlaka işin bence e, köküne inmek lazım.
Evet.
Toplumsal olarak biraz eğitim, medyada yayınlara biraz dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Gerçek. Biraz empati dediğim gibi en azından.
Evet.
Evet.
Peki e, Sena Hanım, son olarak böyle tıp okumak isteyen, tıp okuyan e, gençlere neler tavsiye edersiniz?
Yani ben şunu tavsiye ediyorum bireysel olarak, eee, her zaman hayalperest olsunlar. Eee, yani gerçekten mesleğimiz güzel bir meslek. Hayat kurtardığımız bir meslek. Eee, asla yani umutsuz olmasınlar. Eee, sağlıkta şiddet olaylarından, hani, eee, bu tarz durumlardan dolayı. Eee, kendimizi, eee, geliştirmeye çalışıyoruz tabii ki sürekli. Hani dediğim gibi uzun bir eğitim süreci, eee, önümüzde ama, ımm, bol bol okusunlar, gezsinler, dolaşsınlar aynı zamanda. Yani bunun da mesleğimiz açısından bize kattığı çok şey oluyor gerçekten.
Evet.
Çok faydası oluyor. Yani, eee, mesleğimiz güzel bir meslek. Gerçekten isteyen, eee, arkadaşlar, tıp okumayı düşünen arkadaşlar varsa, eee, fikirlerinden şaşmasınlar diyorum.
Biraz yorucu ama devam etsinler diyorsunuz.
Biraz yorucu, aynen biraz yorucu, eee, ama, eee, bu işin mesleki tatminlik kısmı gerçekten hani bir hayat kurtardığınızda hissettiğiniz kısım, ımm, güzel bir duygu. Hani, eee, özellikle dediğim gibi anlayışlı insanlarla karşılaşmak da mümkün. Eee, hani ha, empati yapan insanlarla. Yani o zaman de, iyi ki bu mesleği seçmişim diyorsunuz.
Değil mi?
Evet.
Sena Hanım, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çalışmalarınızda, mesailerinizde size başarılı, çok böyle olaysız günler dilerim.
Teşekkür ederim. Umarım. Teşekkür ederim Sertan Bey, beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar yorduk sizi.
Ne demek.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sağlıkta şiddet konuşulmaması gereken bir şey. Dünyada herhalde en çok konuşulan ülkedeyiz. Sağlıkta çok da başarılıyız oysa. Ama işte bunun altını birazcık araştırmak lazım. Neden başarılıyız da böyle oluyor? Bunları araştırdığımız zaman bunların çözümleri çok kolay. Biz bile beş dakikada bakın bir çözüm üretebildik. Yöneticileri lütfen biraz daha dikkatli, toplumu da biraz empatiye davet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.